3 ayrı teknik bilirkişiden alınan mütalaa ile, ses kayıtlarının düzmece olduğu ispatlanmıştır. Serra Mohammad Valipour ve annesine ait olduğu iddia edilen söz konusu ses kayıtları, yıllar önce Serra'nın babasının velayet davasında kullanmak için, avukatlarının tavsiyesiyle Serra'ya oynattığı bir tiyatrodan ibarettir. Özel olarak oluşturulan bu sahte kayıtlardaki ses, Serra'nın annesine ait değildir. Yabancı bir kadınla konuşarak oluşturulan sahte ses kaydı ile kumpas desteklenmek istenmiş ama iftiracıların oyunları tutmamıştır. Ayrıca, söz konusu sahte ses kayıtları hukuka aykırı olarak elde edildiğinden hukuken de geçersizdir. Çünkü, sistematik ve planlı bir şekilde delil üretmek amacıyla gizlice kaydedilen, bu nedenle hukuka aykırı bir şekilde elde edilen ses kayıtlarının delil olarak kullanılması mümkün değildir. Hatta kişilerin haberi olmaksızın seslerini gizlice kayıt altına almak TCK kapsamında suç olarak düzenlenmiştir. Ayrıca, Yargıtay da gerçek olmayan, sahte olarak oluşturulan bir delili kabul etmemektedir. Usulsüz olarak yaratılan bir delilin hiçbir şekilde delil olarak kabulü olanaklı değildir. Mahkemece, hükme esas alınan CD, sırf boşanma davasında delil olarak kullanılmak amacıyla bir kurgu sonucu oluşturulmuştur. O halde bu şekilde oluşturulmakla usulsüz olarak yaratılmış bu delilin hükme esas alınması mümkün değildir. Bu nedenledir ki, Serra'nın var olduğunu ileri sürdüğü sahte ses kaydı da Adnan Oktar davasında yargılamaya konu edilmemiştir.